Evet, şu an yanımızda Tokat Belediye Plevnespor Teknik Patronu Semih Tokatlı hocam var. Evet hocam, ilk maçta Gümüşhane'de boğulmayacaktınız, boğulmadık. Farklı bir galibiyet, lideriz ama bu hafta da rakip yine bir Karadeniz takımı Görele Spor. Neler söyleyeceksin?
Biz bütün maçlara hazırlıklıyız. Öncelikle Gümüşhane'de verdiğimiz mücadele, özellikle ikinci yarı adaptasyondan sonra oynadığımız futbol, attığımız goller bizim için sevindirici oldu. Bu maç önemliydi ama onun daha önemli olabilmesi için bu haftayı da galibiyette perçinleştirmemiz lazım. Onun için de bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Onun üzerine yapıyoruz. Oyuncularımız arzulu, istekli, hırslı. İnşallah bunu sahaya yansıtacağız. Tabii bunu yaparken de yalnız yapmak istemiyoruz. Taraftarlarımızı da yanımızda görmek istiyoruz. O eski günlerimizi yaşamak istiyoruz. Eyüp Başkanımızın önderliğinde inşallah iyi futbol ve hedefine ulaşan bir takım olarak sahaya çıkacağız ve hep beraber mücadele edeceğiz.
Hocam takımın morali nasıl?
İyi maşallah, iyi. İyi çalışmalarda da zaten görürsünüz. Maşallah iyi, arzulu, istekli devam ediyor.
Sakatımız falan yok.
Yok, şu anda yok.